Türkücü İbrahim Tatlıses'in Ayşegül Yıldız ile evliliğinden dünyaya gelen en küçük çocuğu Elif Ada büyüdü. Annesiyle bir alışveriş merkezinde görüntülenen dokuz yaşındaki Elif Ada'nın annesinin boyuna yaklaşması dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İşleri kadar özel hayatıyla da sık sık gündeme gelen ünlü türkücü İbrahim Tatlıses, son evliliğini kendisinden yirmi dokuz yaş küçük olan Ayşegül Yıldız ile yaptı. Tatlıses'in iki yıl süren evliliğinden Elif Ada verdikleri bir çocuğu dünyaya geldi. Basın önünde pek görülmeyen Elif Ada, önceki gün annesiyle görüntülendi. Ayşegül Yıldız, önceki gün kızıyla birlikte bir alışveriş merkezinde görüntülendi. Bir mekanda yemek yiyen anne kız, daha sonra mağazaları gezerek alışveriş yaptı. İstanbul'da son günlerini geçirdiklerini belirten Yıldız, Elif Ada'nın okul kayıt işlemleri vardı. Onu hallettik, yarın Bursa'ya dönüyoruz, dedi. Ayşegül Yıldız'ın güzelliği ve kızı Elif Ada'nın annesinin boyuna yaklaşacak kadar büyümesi de dikkatlerden kaçmadı. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan dokuz yaşındaki Elif Ada, geçtiğimiz hafta anne ve babasıyla yeni yaşını kutlamıştı. Instagram hesabından doğum gününden bir fotoğrafını paylaşım Elif Ada, bir yaşıma daha girdim. Canım babama ve canım anneme çok teşekkür ederim, sizi çok seviyorum, notunu düşmüştü. Öte yandan Elif Ada'nın babasına olan benzerliği de dikkatlerden kaçmadı. İşte Elif Ada'nın merak edilen bazı fotoğrafları. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.